Bu sabah bilanço analizi yayınlarımız Yunus Emre ile başladı, Ali Kerim Bey ile devam etti ve Mehmet Mumcu ile sona erecek. Tüpraş'ın birinci çeyrek finansal sonuçlarını kendisinden dinleyeceğiz. Hoş geldin Mehmet.
Hoş buldum Eda. Birinci çeyrek genel olarak güçsüz geldi diyebiliriz aslında Tüpraş için. 320 milyon TL net kar görüyoruz. %89'luk bir düşüşe işaret ediyor yıllık bazda. Tabii burada marjlardaki düşüşten az sonra bahsedeceğiz ama asıl önemli bir faktör de net parasal kaybın 2024 ilk çeyreğinde geçtiğimiz yılın aynı dönemine göre %66 civarında reel olarak daha fazla olması. Zaten 2,3 milyar TL civarında bir daha fazla net parasal kayıp söz konusu bu çeyrekte geçen yıla göre. Dolayısıyla net kârdaki ana düşüş miktarsal olarak bu taraftan kaynaklanıyor. Operasyon tarafına baktığımızda ise bu çeyrekte bakımın da olduğu bir çeyrekti. Bu da tabii karlılıktaki görünümde çok etkili oldu. FAVÖK marjında %5,7'ye düşüldüğünü görüyoruz. Yıllık bazda 7 puan civarında bir düşüşe tekabül ediyor. Aslında krek marjlarının tarihsel seviyelere kıyasla hala daha çok iyi gittiğini söyleyebiliriz. Bir miktar aşağı yönlü normalleşmeler başlasa da. Ama tabii yılın tamamı boyunca bu şekilde seyretmeyecektir. Birinci çeyrekteki gibi veya keza ikinci yarı yıldaki gibi, geçtiğimiz senenin ikinci yarı yılındaki gibi. Dolayısıyla burada beklentiler de zaten bir miktar aşağı yönlü normalleşmelerin olacağı yönünde. FAVÖK marjındaki ve brüt karlılıktaki düşüşlerin de tabii bu çeyrek biraz daha derinleşti bakım onarım dönemi olması sebebiyle ve diğer küresel gerginlik sebepleriyle. İşletme sermayesi açığı da oluştu bu çeyrekte. Bunlar üst üste gelince daha derinleşti bu çeyrekte kâr marjı düşüşü ama yine de FAVÖK marjında bir miktar normalleşme zaten beklentiler dahilinde. Dolayısıyla muhtemelen ikinci çeyrekte de göreceli olarak zayıf bir bilanço göreceğiz Tüpraş özelinde ama ikinci yarı yılda ilk yarı yıla göre bir miktar daha iyi bir görünüm bekliyoruz Tüpraş'ta biz. Bilançonun diğer tarafına geldiğimizde ise biraz daha nakit pozisyonundan bahsedelim. Şu anda 2,8 milyar dolar civarında bir net nakit pozisyonu var şirketin. Çeyreksel bazda burada bir düşüş var. Temettünün de tabii burada etkisi var. Zaten şirket 3 Nisan'da 620 milyon dolar civarında bir temettü dağıtımı gerçekleştirmişti. O zamanın fiyatlamasıyla %6'lık bir verime işaret ediyordu bu.
Sağlıklı bir nakit pozisyon görünümü zaten. Temettü açısından da zaten Tüpraş güçlü bir temettü şirketidir her zaman. İmkanları dahilinde olduğu müddetçe. Dolayısıyla bu tarafta görüntü pozitif uzun vadeli yatırımcılar için. Varsayımlara geldiğimiz zaman ise bizim beklentilerimize göre 2024 yıl sonu firma değeri bölü FAVÖK rasyosu 4.0x civarında. Burada bizim 2023 yılına göre rafineri marjında %35 civarında bir düşüş beklentimiz var. Keza FAVÖK marjı beklentimiz geçtiğimiz yıla göre 4 puan civarında bir düşüş şeklinde bir varsayım sonucu şeklinde sonuçlanıyor. Bu varsayımlarımıza göre 4x ile şu anda işlem görüyor. Yani uzun vade için şu aşamada 2024 yılı görünümü için genel olarak biz ucuz olduğunu düşünüyoruz Tüpraş'ın. 2024 yılı başından günümüze endeksten çok hafif negatif ayrıştı Tüpraş, %1'e yakın bir seviyede. Bu bilançonun ardından da zaten bir miktar negatif ayrışmasını sürdürecektir. Ama yılın geri kalanında biz endeksten pozitif yönlü ayrışabileceğine inanıyoruz Tüpraş'ın. Bu tarafta tabii takip edeceğimiz en önemli veriler tabii siyasi ve jeopolitik gerilimleri hali hazırda takip ediyor oluyoruz her zaman Tüpraş için. Bunun dolaylı etkileri olarak da crack marjlarını takip ediyor olacağız. Bu taraftaki düşüşler şirketin marjlarını belirleyen ana unsur oluyor aslında. Nisan ayında bir miktar daha düşüş gerçekleşti. Özellikle orta distilat tarafında. Mayıs ve Haziran seyirlerini de görüyor olacağız. Buna bağlı olarak satış tonajlarını takip ediyoruz zaten. İlk çeyrekte güçlü geldi. %10 civarında bir yıllık bazda artış var. Kapasite kullanım oranı da keza %80'lerin üzerinde. Bakıma rağmen iyi bir görüntü bu satış tonajları açısından. İhracat tarafı da fena gitmiyor. Yıllık bazda %60 civarında bir büyüme gördük. Yani tüm bunları ele aldığımızda yılın ilk yarı yılındaki bu negatif ayrışma normal olarak yorumluyoruz. Biz zaten yılbaşından günümüze kadar endekse paralel getiri önerisine sahiptik Tüpraş özelinde. Son strateji raporumuzda biz bu tarafta da endeks üzeri getiri tavsiyesine geçiş yaptık. 246 TL'de hedef fiyatımız var. Dediğim gibi ikinci yarı yıl için pozisyonlanabilecek şirketler arasında görüyoruz biz Tüpraş'ı. Ama gelecek bir ay, bir buçuk ay, 2 ay en azından yani şey kısmı bitene kadar, ikinci çeyrek kısmı bitene kadar ve fiyatlaması bitene kadar belki büyük bir miktar daha uzun baskı devam edecektir. Yılbaşından bu yana pozitif ayrışamadığı gibi böyle bir seyir görmeye devam edeceğiz gibi görünüyor bir süre daha. Benim anlatacaklarım bu kadar Eda.
Çok teşekkürler Mehmet.
Ben teşekkür ederim.
Bugün içeride Merkez Bankası günü saat 13.50 itibariyle biz de kanalda yayındayız. Baş ekonomistimiz Serkan Gönençler de bana eşlik edecek. Kararın detaylarını kendisiyle birlikte değerlendireceğiz. Yayınlarımızı kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın.